Ege Üniversitesi öğrenci topluluklarından olan Gateway Kariyer Kulübü ile Bornova Belediyesi çok özel ve anlamlı bir projeyi hayata geçirdi. Kulübün Sosyal Faaliyetler Biriminde görevli otuz öğrenci Bornova Belediyesi'nin koordinasyonunda çocukları şiddetten uzaklaştırmak amacıyla yola çıktıkları çalışmada kapı kapı dolaşarak oyuncak silahları topladı, yerine yenilerini verdi. Bornova Belediyesi'nin lojistik destek verdiği çalışmada altı on yaş arası çocuklar seçildi. Çalışma bölgesi olarak Naldöken belirlendi. üç yüz evin kapısı çalındı. Çocuklarla birlikte anne ve babalar da projeye çok sıcak yaklaştı. Kimi çocuklarsa Naldöken Kültür Merkezi'ne geldi, oyuncak silahlarını abla ve abilerine teslim etti. Bir hafta süren çalışmada beş yüz oyuncak silah toplandı. Çocuklara şiddete özendirmeyen yeni oyuncaklar verildi. Öğrenciler kendilerine her türlü desteği veren Bornova Belediyesi'ne teşekkür ederken silahların olmadığı bir dünya diledi.
Projedeki amacımız küçük çocukları şiddetten uzak tutmak erken yaşta. Seçtiğimiz yaş aralığı zaten altı on yaş arasıydı. O yüzden daha küçükken eğitip yani silahın zararlı olduğunu çocuklara öğretmek de amacımız. Onları oyuncak vererek yani yönlendirmek istedik.
Ee, hepimiz için çok keyifli bir proje oldu bu. Ee, Naldöken halkı da çok iyi karşıladı projeyi. Ee, Naldöken Kültür Merkezi'ndeki çalışan arkadaşlar da çok yardımcı oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Hiçbirimiz İzmirli olmadığımız için bu bölgeleri bilmiyoruz. Belediyeden bize hangi bölgelerde bu işi yapabileceğimiz konusunda yardımcı oldular. Naldöken'i seçtik. Buraya geldik. Yaklaşık iki yüz üç yüz kadar evleri kapı kapı gezdik. Ee, oyuncakları kendi kulüp bütçemizden karşıladık. Tek tek oyuncakları aldık, evleri gezdik, silahları topladık. Daha sonra evleri gezdiğimizde bazı çocukların okulda olduğunu öğrendik. Geri kalanlar buraya getirdiler kültür merkezine. Onlara da oyuncakları verdik.
Yeni oyuncaklarına kavuşan çocuklarsa savaşların yaşanmadığı bir dünya isteklerini ifade ettiler.
Ben önce e, silahım vardı, getirdim buraya. Bana davul verdiler, çok mutluyum.
Ee, benim adım Arda, e, soyadım Susam. Silahlar çok kötü bir şey, e, insanlara zarar veriyor. Bu yüzden silahımı buraya getirdim. Bana bunları verdiler. Çok teşekkür ediyorum.
Ben e, silahları istemiyorum çünkü onun yüz- silah yüzünden herkes ölüyor. Silahımı buraya getirdim. Oyun, onun yerine başka oyuncaklar aldık. Çok mutluyum şu an.
Projenin hayata geçirilmesinde ciddi katkılar sağlayan üniversite öğrencilerini kutlayan Bornova Belediye Başkanı Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, gençler büyüklere örnek olacak çok anlamlı bir çalışmaya imza attılar. Böylesi projelere her zaman destek verilmeli. Şiddetin değil, barışın hakim olduğu bir dünya hepimizin isteği diye konuştu.